Rüyada kütük görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kütük görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kütük görmek. Kütük kasapların, kebapçı yahut diğer meslek erbabının kullandıkları kütüğü görmek, fayda ve geçime, biçimli fakat bir maksat için kullanılmayan kütük kadının yahut sanat ehli kimsenin eğriliğine, hile yapmasına, yerde duran ağaç kütüğü hareketsizliğe, kötürüm olmaya. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.